Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına yeni bir tane ifademiz gelmiş. Tabancayı at. Müziği telifli olduğu için sadece şu anda figürlerini görebiliyorsunuz. TikTok dansıymış. Ben e, görmedim ama TikTok dansı olduğunu söyledi arkadaşlar. Hazine avcısı iki tane tarzıyla. Altın kesesi sırt süsü. Kazma kafa toplama aleti. Definici aynı şekilde onun da iki tane tarzı var. Altın zincir. Baş döndürücü iki tarzı ve de nefes kesici sırt süsüyle onun da iki tane tarzı var. Tabanca yata geri döndük. Alt sayfaya geçiyorum. İblis ateş mührüyle, cehennem canavarı planör, kızgın bıçak, melanet, iblis kanatlarıyla, menfur, ateş rünü kaplama ve iblise geri döndük. Alt sayfada kanun kaçağı, onun da iki tarzı ve de manyeto sırt süsü, meka uzmanı, başına buyruk, kırık buz kaplama, el işaretleri, geğir, kanun kaçağına geri döndük ve uzay serüveni paketi de ayrı ayrı hala mağazada. Flash paketi de öyle. Hem paket olarak hem de tek olarak hala mağazada. Street Fighter paketi ayrı ayrı yine mağazada ve Fortnite Son Gülen İyi Güler paketi de bugün yine mağazada arkadaşlar. İçerik üretici kodumuz Ozan Güven altı kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve yeni gelen ifadeyle sizlere veda ediyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.